Cenab-ı Hakk'a nihayetsiz hamdü senalar olsun. Yani hamd, biz ör, örfümüzde hamdi şükür manasında anlıyoruz. Hamdin birinci manası değil mi hocam? Övmek demek. Yani Allah övüyoruz. Her şeyi yerli yerince yaratmış. Bir tane latif misal vereyim. Tavuk az daha akıllı olsaydı ne yapacaktı? Az daha. Allah'tan Cenab-ı Hak tavuğa kümesini tanıyıp gelecek kadar akıl vermiş. Onu da vermeseydi başka tavuklar karışırdı birbirine. Herkesin tavuğu bir bir kümesine giderdi. Gene de gidiyor. Değerli Hazirun, tavuk biraz daha akıllı olsaydı yumruğunu masaya vururdu. Size bedava beleş yumurta yok. Bir yumurta iki yüz lira. Ne yapacaktık? Ama onu hayatını devam ettirecek kadar bir akıl verilmiş. Hatta merhum Mehmet Kırkıncı Hoca Efendi Erzurum'da medresenin önünde otururken oradan tabii otuz kırk sene önce, elli sene önce belki bakmış bir adam atın yularından çekerek geliyor. Bu bir hatıra. Demiş ki şuna bir takılayım. Demiş ki ister misin o at çok akıllı olsun? Adam şaşırmış. Yani isterim tabii ki demiş. Yani atım çok akıllı olsun. Demiş isteme isteme. Çok akıllı olsaydı ona binemezdin. O sana binerdi. on beş senedir sen beni, beni biniyorsun. Bir de sıra bende demesin mi? Ya.